Beyefendi sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa ÖZTAŞ.
Arsin'de esnafsınız.
Evet, 2002 senesinden beri esnafım.
Yaklaşık 20 yılı dolduracaksınız.
Evet.
Arsin'de gözlemlediğiniz önemli sorunlar neler beyefendi?
En büyük sorunumuz otopark, park sorunu, ikisi birbirine bağlıyor zaten. Ondan sonra fındıkçı dükkanları ve pazar yeri için, bir de araba tamircileri için sanayi bölgesi. Fındıkçı dükkanları Arsin'in göbeğinde. Yol zaten darlandı. Allah razı olsun belediye başkanımız da yolumuzu güzel yaptı, kaldırımımızı güzel yaptı ama yol darlandığı için bir araç park ettiği zaman diğer aracın geçmesi çok zorluk çekiliyor. O yüzden fındık tüccarları Arsin'in merkezinde olduğu için bir kamyon fındık tüccarının dönünce diğer araç geçme şansı kalmıyor. En kısa zamanda o konuda çözüm bekliyoruz belediye başkanımızdan.
Yani yol düzenlemesi güzel oldu. Kaldırımlar geniş geniş, vatandaş yürüyor ama
Evet, çok güzel. Evet ama yalnız yolumuz darlandı.
bir araç durduğunda bütün trafik caddede kilitleniyor.
Evet, evet. Bir aracın dükkan önüne gelen bir kamyon ister istemez pazarlama aracı oluyor. Hiç gelmiyorsa Arsin'imize 20 tane pazarlama aracı geliyor günde. Ondan dolayı araçların trafik sorunu çok büyük artıyor. Diğer aracın geçmesini engelliyor. Ondan dolayı fındık tüccarlarımız Arsin'in merkezinde olmasından kaynaklandığı için onların en kısa zamanda çözüm bulunması. Onlar için sanayi yeri olur. Araba tamirciler için sanayi yeri olur. Sanayi bölgesinde olan bir yerde pazar tezgahı da kurdurabilirsin. Otopark sorununu da çözebilirsin. Onun için de müsait yerimiz var. Yıllardan beri dile getiriyoruz. Arsin'in merkezinde İmam Hatip Lisesi'nden yukarıya doğru istimlak edilirse hem pazar yerimize kavuşuruz hem sanayi bölgemizde yapılır.
İki sorun birlikte halledilir diyorsun.
Evet. Düşüncem odur. Yıllardan 20 seneden aşkın buradayım. O çözümü görmüşüm kendi kafamda. Yetkililerin en kısa zamanda çözüme odaklanmasını rica ediyoruz Arsin'imizde.
Düğün salonu konusunda da ciddi bir ihtiyaç var.
Düğün salonu, evet, çok büyük ihtiyaç var. Sahilimiz oldu diye sevindik. Arsin'imizin sahili ama maalesef Büyükşehir'e devredilmiş diye duyduk. Büyükşehir'e devredilen sahilde düğün salonu yapıldı diye sevindik ama maalesef şahıs olduğu için 8 ile 15 bin lira arasında maliyet yükünü ettiği için çoğu insanımız yapamıyor. İstiyoruz ki Arsin'de belediyemiz bir düğün salonu ve o düğün salonunda makul bir ücretle düğününü yapmak nasip olacak inşallah. Yomra Belediyesi başlamış yapıyor, gördük. İhaleye vermiş. İki kat, tek kat, iki kata çevirmiş. İnşallah bizimki de aynı şekilde yapmaya çabalar.
Belediyeden talep ediyorsunuz bunu.
Tabii ki belediyeden talep ediyoruz. En önemlisi dediğimiz gibi düğün salonu, fındıkçıların yerleşim yerleri, araba tamircileri için de sanayi bölgesi.
Doğalgaz konusunda bir talebiniz var mı?
Doğalgaz konusunda çok şükür 3 seneden beri kullanıyorum. Çok memnunum. Ama kullanamayanlar maalesef var. Hem de ana merkezde. İstiyoruz ki site bölgeleri var. Sifle tarafında Fatih Mahallesi, Yeşilyalı'nın merkezi. Artık oralar Arsin'imizin merkezi kadar bir merkez daha yükün teşkil ediyor. Şu anda Fatih Mahallesi ve Yeşilyalı bir Arsin oldu. Ondan dolayı en kısa zamanda o taraflara da gitmesinde memnun oluruz.
Beyefendi sizi tanıyabilir miyiz?
Yusuf Gürsoy,
Arsin'de yaşıyorsunuz Yusuf Bey.
Arsin'de yaşıyoruz.
Arsin'de gözlemlediğiniz çalışmalar size göre olumlu veya olumsuz çalışmalar nelerdir acaba?
Arsin'de güzel bir otopark yaptılar. Yıllardır insanlar arabalarını çekecek yerleri yokken şimdi güzel bir otoparkları var. Arabalarını çekiyorlar. Alışverişini yapıp arabasına binip köyüne kadar gidebiliyorlar. Bir de altyapıyı yaptı. Kaldırımlar güzelleşti, genişleşti. Böyle şimdilik.
Peki kafanızda olan bir düşünce var mı? Yani belediye veya merkezi idare şu projeyi de Arsin'e yapsa faydalı olur diyebileceğiniz bir düşünce var mı?
Ve Arsin'de projeleri belediye zaten sıraya koymuş. Yavaş yavaş hepsini yapıyor yani.
Yeterli diyorsunuz.
Şimdilik iyi.
Evet, teşekkür ediyoruz. Abi Arsinli miyiz? Sizi tanıyabilir miyiz beyefendi?
Ben Faruk Beder.
Buralısınız, Arsinlisiniz.
Buralıyım, doğru. Doğru.
Arsin'de gözlemlediğiniz önemli sorun ne var acaba?
En büyük sıkıntı otopark sıkıntısı. Onun haricinde bir de pazar yeri sıkıntımız var. Bunların zaten sözünü verdiler ama inşallah zamanla tutacaklar diye düşünüyorum.
Yani belediye seçimden önce bunları taahhüt etti size, öyle mi? Otopark ve pazar yeri. Fakat şu ana kadar yapılmadı herhangi bir şey.
Yapılmadı ama yapılıyor herhalde, inşallah yapar bakalım. Şu anda sıkıntılı bir süreç var.
Yani çarşı içinde ciddi sıkıntı var bu konuda.
Doğrudur.
Şurayı zaten kaç ayda? 6-7, 7-8 ayda mı ne yaptılar? Açtılar, kapattılar, bir şeyler yaptılar ama
Kaldırımlar geniş yapılmış.
yapılmış ama işte görüyorsun yani.
Maşallah esnafa göre değil mi?
Nasıl?
Esnafa göre değil mi?
Esnafa göre.
He. He. Buradaki durumu diyorsunuz, evet.
Ama inşallah düzelir yani. Nasıl?
Öyle değil mi? Belediyenin çalışmalarını nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi ben ne diyeyim sana? Yani adamlar bir şeyler yapmaya çalışıyor ama insanlar da biraz iyi niyetli olacak yani. Adamların yaptıklarında ne bileyim ha yapma adam bak güzel yol yapmış, arabalar gene yolun üstünde. Biraz da insanlardan kaynaklı yani sıkıntılar. Bence. Başkana da sözünü vermişler ama tutmamışlar herhalde.
Bir şey var. Şu anda bir yani bir noksan göremiyorum yani. Güzel olmuş.
Caddeler güzel olmuş diyorsun.
Yani şu anda bu yapılan iş çok güzel olmuş. İnşallah diğer üstteki caddede yapılır da böyle güzel olur yani.